Ege bölgesi biliyorsunuz özellikle İzmir, Dalaman ve Milas Bodrum Havaalanı'ndan e, yurt dışından ciddi talep görüyor. iki bin yirmi üç yılını bildiğiniz gibi epey e, yüksek rakamlarla, rekorlarla kapattık. iki bin yirmi dört ile ilgili de olumlu gelişmeler var ve geliştirilmesi gereken yanlarımız var elbette. Örneğin e, Dalaman bölgesini baz aldığımız zaman e, İngiltere pazarı e, birinci pazar konumunda ve bir buçuk milyona yakın kişi sadece İngiltere'den Dalaman'a iniyor. Bu sayı artarak devam ediyor. iki bin yirmi dört ile ilgili gelen ilk veriler İngiltere pazarı için umut verici. Ee, sayılar iki bin yirmi üçün üzerinde, şu an erken rezervasyon sayılarımız öyle. Almanya pazarı keza artışta ve Rus pazarımız yine artışta Dalaman bölgesi olarak baz aldığımız zaman. Ee, geliştirilmesi gereken pazarlarımız var. Özellikle Dalaman'da geçmiş yıllarla kıyaslandığında e, İskandinav pazarı örneğin Dalaman'ın en yoğun e, misafir aldığı pazarlardan da, ancak orada biraz yavaşlama var maalesef. İskandinav pazarı ile ilgili de e, otelciler, diğer turizmci paydaşlarımızla birlikte çalışmalarımız devam ediyor. İskandinav pazarını eski haline getirebilmek, eski yüksek rakamlara ulaşabilmek için çalışmalar devam ediyor. İç pazarla ilgili biraz e, durağanlıktan bahsedebiliriz. Bunun da bir takım gerekçeleri var elbette ama sanki biraz last minute, yani son dakika satışlarına kalacak gibi görünüyor. Burada hem e, yerli misafirin tatil planlamasını biraz geç yapma alışkanlığı, biraz e, Yunan adalarının bu sene özellikle kapı vizesiyle giriş yapılacak olması, bu maalesef biraz endişe yaratıyor. E, çünkü e, henüz tablo net değil. Eğer Yunan adaları ile ilgili e, talep kayması yaşanırsa özellikle Ege bölgesinde ve butik destinasyonlarda bir miktar e, kayıp yaşanabilir. O yüzden iç pazarla ilgili henüz net bir yorum yapmak için erken. Biraz beklemedeyiz. Son dakika satışlarının hareketlenmesini bekliyoruz ve bu Yunan adalarına e, gidişle ilgili e, prosedürün netleşmesi lazım konuşabilmek için, rahat konuşabilmek için. Maalesef bu son yılların, beş yılın, e, özellikle son beş yılın e, büyük yarası. E, kangren olmadan çözmeye çalışıyoruz. E, bütün işletmeciler kendi imkanlarıyla alt kademeden yukarıya personel yetiştirmeye çalışıyor. Çünkü dışarıdan yetişmiş personel bulmak e, çok zor. Bunda da en büyük sebep hepimizin bildiği gibi turizm sektörünün sezonluk olması. yedi ay gibi bir iş imkanı sağlıyor ama beş ay maalesef personelin büyük bölümü boşta kalıyor. Bu nedenle personel sıkıntısı sektörde hem bu yıl Hem önümüzdeki yıllarda yaşanmaya devam edecek. Bununla ilgili çok ciddi çalışmaların yapılması lazım. Hem sektör paydaşlarının hem kamunun, özellikle devletimizin bu konuda biraz desteklemesi gerekiyor. Örneğin kış aylarında e, sigorta primleriyle ilgili, gelir vergisiyle ilgili teşvikler olursa kapalı tesislerde dahi personel istihdamı sağlanabilir. Bu da on iki ay çalışan personel sayısının artmasını sağlar. Sektöründe personel sıkıntısı belki bir nebze rahatlamış, hafiflemiş olur.